Riddhima! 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 Riddhima!
Patron! Patron! Patron kalk! Patron!
Riddhima! Riddhima!
Gel patron. Yengemi.
O nerede?
Güvende. Kan kaybediyorsun patron, vurulmuşsun. Benimle gel.
Yalnız mı geldin yenge? Vansh abim nerede? Birlikte gitmemiş miydiniz?
Aa, evet Siya, ben de Vansh'ın neden hala gelmediğini düşünüyordum. Biliyor musun, Çeng'in adamları peşimize takılmıştı Siya. Vansh bir şekilde beni kurtarıp buraya gönderdi ama onun ne tarafa gittiğini ve nerede olduğunu hiç bilmiyorum. <sighs> Saat çok geç oldu baksana. Şimdiye kadar dönmüş olmalıydı.
Vansh geliyor. Angre eve getiriyormuş. Sonunda, Tanrım. Sonunda böylesine büyük bir bela önlenmiş oldu. Her şey yolunda. Vansh bir gelsin, on gün oruç tutacağım. Sonuçta bu musibet de önlendi. Yoksa o yangında neler olurdu hiç bilmiyorum.
Yangın hala sönmedi.
Bir insan nasıl bu kadar kalpsiz olabilir? Vansh abim ve Riddhima sahte ölümlerini gerçek göstermek için bütün evi ateşe verdiler. Bizi düşünmediler bile.
Bu oldukça açık İşani. Görmüyor musun? Vansh abim için Riddhima herkesten değerli.
Planları başarısız oldu. Şimdi eve dönüyorlar.
Vansh abi! Ne oldu sana? Nasıl bu kadar yaralandın? Angre hemen doktoru ara lütfen.
Doktor değil. Riddhima nerede?
Vansh!
Riddhima iyisin değil mi?
Ben iyiyim. Sen iyi misin? Söyle. Vansh, kanaman var. İyi değilsin. Hemen otur şuraya. Vurulmuşsun Vansh. Ee, ben doktoru arayacağım. Ee, Vansh.
Hayır canım. Beni bırakıp gitme.
Vansh seni bırakıp...
Vansh Raisinghania hemen ölebilecek kadar zayıf değil. Benden uzağa gittiğini görmeye dayanamam Riddhima.
Dinle.
Ormanda yanımda olmadığını görünce ne hissettiğimi bilemezsin. Şu anda bir doktora değil, sana ihtiyacım var. Yanıma gel.
Beni bırakıp nereye gittin? Sanki ruhum beni bırakıp gitmiş gibi hissettim. Seni çok aradım ama bulamadım. Eve nasıl geri geldin?
Şey, o gün dağdan düştüğümüzde bayılmışım. Uyandığımda yanımda değildin. Seni çok aradım, bağırdım, seni her yerde aradım ama seni hiç, hiçbir yerde bulamadım. Korktum ve korku içinde eve geldim ve seni bulmaya çalıştım. Ama sonunda yanımdasın. Sana bir şey olmadı. Vansh, kendini neden zorluyorsun? Ben, ben veririm. Al. Kanamam var. Ben ilk yardım çantasını alıp geliyorum. Doktoru da arayacağım, tamam mı? Hemen geliyorum.
Alo? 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 Konuşsana.
Konuşma zamanı değil. Senin olduğunu düşündüğün şey artık senin değil.
Ne? Ne saçmalıyorsun?
Anlıyorum. İnanması zor. Gerçekten acı verici olmalı. Bildiğim kadarıyla Riddhima'nın ayağı yaralanmıştı. Riddhima satıldı.
Alo? Alo?
Patron, doktor geldi. Gel hadi.
Geleceğim.
Vansh, üzerindeki kanı temizleyelim. Otur.
Bana çok iyi bakıyorsun Riddhima. Ama bunlara gerek yok.
Ne? Vansh, nereye gidiyorsun? İyi değilsin sen.
Senden uzaklaşıp nereye gidebilirim? Buradayım. Kalbinde. Geleceğim.
Ama...
Hiçbir yere gitme.
Kimse var mı? İmdat! Kimse var mı? Bunu kim yaptı? Çözün beni. Kimse var mı? İmdat!
Vansh, kan kurumadan temizleyeyim. Acıyor mu?
İkimiz de yaralı değil miyiz? Ben de sana bakmalıyım. Benim hatam. Gel seni kontrol edeyim.
Ben gayet iyiyim Vansh. Yaralanmadım.
Rahatla tatlım. Senin yara almadığından emin olmalıyım, yoksa içim hiç rahat etmez Riddhima.
Peki tamam. Sen nasıl istersen. Senden de bir şey saklanmıyor Vansh. Bütün her şeyimi biliyorsun. İstesen bile senden bir şey saklayamam.
Zamanla nasıl saklanacağını öğrenirsin.
Sana ne demiştim? Ben iyiyim, merak etme. Yaranı temizlememe izin ver.
Boş ver tatlım. Yara umrumda değil zaten. Hayati tehlikem de yok. Neden biliyor musun? Çünkü benim canım sensin.
Sen de benim her şeyimsin. Dışarı çıkmak zorunda mısın? Aslında biraz dinlensen iyi olurdu.
Tatlım, seninle olmayı seviyorum. Ama ne yapayım? Gitmek zorundayım.
O zaman bugün de eşinle ilgilen.
Hmm, ilginç. Peki ne yapacaksın?
Bence şunu sor. Ne yapamazsın Riddhima?
Elbette. Her şeyi yapabilirsin.
Sadece şansa ihtiyacım var.
Vereceğim. Ama şimdi değil. Çok düşmanı var. Önceden evin dışındaydı, şimdi içinde. Onlarla başa çıkmalıyım. Dinlen tatlım, kendine iyi bak.
Çok havalı görünüyorsun. Her zamanki gibi. Ama bir şeyi anlayamıyorum. Ölüyormuş gibi drama yapıp da nasıl geri döndün? Dur tahmin edeyim. Bize olan sevgin seni geri getirdi. Değil mi Vansh abi?
Dönmeden önce Cheng'in dosyasını masamda istiyorum.
Vansh abi, vurulduğun gün adamlarımdan bazıları oradaydı. Kırmızı elbiseli bir kız görmüşler. Keskin nişancı tüfeği varmış. Sence o kız kim olabilir?
Gizlice ateş edenlere korkak denir Aryan. Er ya da geç yakalanacaklar. Ve evet, sana yakınmış gibi davranıp düşmanlık edenlere dikkat edeceksin.
Vansh'ın saklandığı yeri gördüm.
Bu sevkiyatın önemini çok iyi biliyorsun. Ayrıca başarısız olursan bunun işimizi kötü etkileyeceğini de biliyorsun. Dediğimi yap Angre.
Ne oldu patron? Neden birden durdun?
Söylesene Angre. Riddhima döndüğünde evde miydin?
Hayır. Bana nerede olduğunu telefonda söylemiştin.
Biliyor musun Angre, daha dikkatli olmalıyız. Kimin bizden saklandığını ya da bizi dinlediğini bilmek için her zaman tetikte olmamız gerekiyor. Dediğimi yap Angre.
Yenge?
Vansh.
Angre, sen sadece benim dediğimi yap. Ben geleceğim.
Vansh. Vansh, üzgünüm. Ben gerçekten üzgünüm.
Rahatla Riddhima. Beni takip ederek oraya gelmediğini biliyorum. Hayatım bunu asla yapmaz, değil mi?
Beni çok iyi anlıyorsun. Şey, aslında çok sıkılıyordum. Ben de kitap okumayı düşündüm. Kitaplara bakıyordum ve içlerinden birine elimi attım.
O da benim sığınağımın kapısını açtı. Anlıyorum. Her neyse. Sevdiğin bir tür var mı?
Ne?
Kitap. Almaya gelmiştin ya, bekle. Tahmin edeyim. Bence sen cinayet kitabı arıyordun.
Aslında hayır. Ben aşk hikayesi arıyordum.
İlginç, çok ilginç. Benim düşündüğümle senin cevabın farklı. Ya ben yanlış anlıyorum ya da sen yanlış bir şeyler yapıyorsun.
Kalptekiler dile geldiğinde neyin doğru olduğuna karar vermiş oluruz.
Neyin doğru olduğunu sadece zaman gösterir Riddhima. Pekala. Bir şey mi var? Neden endişeli görünüyorsun?
Aa, hayır, endişeli değilim. Sadece yaşadıklarımızı hatırladığımda korkmaya başlıyorum. Çok kötü oluyorum Vansh.
Bu beni de çok korkutuyor Riddhima. Bayılmıştım. Yedi saat boyunca baygındım. O sırada neler yaşadığını bilmiyorum.
Sana söylemiştim. Vansh, ben de bayılmıştım. Ama gözlerimi açtığımda ormanın hangi bölümünde olduğumu bilmiyordum. Seni çok aradım. Kaç kere seslendiğimi hatırlamıyorum bile. Ama seni bulamayınca bir şekilde eve geldim. Sonra Angre'yi ormana gönderdim. Ama bunu neden bana tekrar tekrar sorduğunu hiç anlayamıyorum. Bir saniye. Yoksa benden şüphe ediyor olabilir misin Vanş'a?
Şüphelenmek mi? Asla. Benim düşmanlarımın olduğunu biliyorsun. Onların ne zaman kılık değiştirip karşıma çıkacağını bilemezsin.
Anladım. Yani sen benim Riddhima olmadığımı, kılık değiştirmiş bir düşman olduğumu mu düşünüyorsun? Tamam, farz edelim ki düşündüğün şey doğru. O zaman ne yapacaksın?
Düşmana neler yapacağımı bilmiyorum. Ama senin bunu yapmayacağını biliyorum. Sonuçta sen benim hayatımsın, öyle değil mi?
Riddhima, hadi dinlen. Bu arada eğer kitap okumak istersen birini çağır. Oraya gitmene gerek yok.
Madem acıyor neden ilaç içmiyorsun Vansh? Lütfen ağrı kesici al.
Acı duymazsan acı vereni unutursun Riddhima. Ve ben onu unutmak istemiyorum. Sana önemli bir şey sormayı unuttum.
Sor.
Bebeğimiz nasıl?
Bebek mi? Bebek. Bebeğimiz gayet iyi. Tamam. Çok konuştuk. Pansumanını düzgün yapamadım. Dön hemen halledeyim şunu. Dön. Çenk.
Merhaba hanımefendi. Birini mi aradınız? Cheng? İşte orada. Onunla konuşabilirsin. Ama üzgünüm, cevap verebileceğini pek sanmıyorum. Dur deneyeyim. Cheng? Cheng? Seni görmeye geldiler. Olamaz. Sanırım ölmüş. Öldü.
Bak hadi. Bunu denemelisin. Fronjo, konsa, Fransız peyniri. Al, çok seveceksin. Göstereyim. Mükemmel. Ne? Ne oldu? Sanırım iştahın kaçtı. Cesedi gördükten sonra. Öldüğünü gördükten sonra. Boş ver. Ben senin gibi değilim. İçecekler, yemekler, peynirler ve güzel kızlar. Sen iyi bir kız mısın?
Sen kimsin?
Ben e, çok üzgünüm. Ne kadar kabayım. Kendimi tanıtmama izin verin. Adım Viyom. Anlamı sıfır demek. Sıfır. Daire. Hayat döngüsü. İstediğin yerden başlayabilirsin. Ama hep aynı yere dönersin. Bu tekrardan kaçamazsın. Yani demek istediğim kimse benden kaçamaz. Bu adam denedi. Ama endişe etme. Cenk'le yaptığımız anlaşma hala geçerli. Elmasları Vanş'tan al. Elmaslar nerede?
Riddhima nereye gitti? Riddhima?
Elmasları henüz alamadım. Onları alır almaz sana getireceğim.
Peki ne zaman?
Yakında.
Biliyor musun tatlım? Bizim işimizde vakit nakittir. Ne kadar zamanımı harcarsan o kadar param gider. Yani hızlı ol.
Yakında.
Nasıl oluyor da Vansh'ın senden şüphelenmediğinden emin olabiliyorsun?
Ben eminim. Benden şüphelenebilecek hiçbir kanıt bulamayacak, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.